Bu ödülü kazanmamda YouTuber Oğuzhan'ın emeği büyük. Buradan ona teşekkür etmek istiyorum. O bana ilham verdi ve o gerçek bir YouTuber. Teşekkür ediyorum. Oğuzhan YouTuber olmuş. Ama merak etmeyin. Çok yakın zamanda onu füzelerimle vuracağım.
Merhaba. Nasılsın? Hemen korkma. Gözlerim Oğuzhan'ın verdiği ilaç yüzünden böyle. O aşağılık, lanet olası herifler benim YouTuber olmamı çekemiyordu dostum. Evet, tek neden buydu. Ama şunu akıllarına soksunlar. Ben Oğuzhan Tahsin. Bir video varmış internette, tıklanma rekorları kırıyormuş. Oğuzhan'dır o. Ne dedim ben şimdi? Evet arkadaşlar, size bir sırrımı açıklayacağım. Ben Oğuzhan Tahsin. Aslında ben bir YouTuber'ım. Evet. Size bu büyük sırrımı açıklıyorum. Oğuzhan Tahsin, YouTuber olmak o kadar kolay değil, tamam mı bir kere? Bunun evet gördüğünüz gibi hayranlarımdan biri bana yanıma gelip selam verdi.
Hey, Oğuzhan YouTuber.
Aralar medyada yazılıyor, çiziliyor. Oğuzhan YouTuber olmuş. Evet, Oğuzhan benim sayemde YouTuber oldu. Tamam, tamam. Yeter bu kadar alkışlama, tamam.
Galatasaray Beşiktaş derbisinde 2-0 Beşiktaş yenen Galatasaray kulübü, neyse karıştırdım. Her neyse ne hissediyorum. Çok kötü şeyler hissediyorum. Dua etsin onlar, ayağım kaydı da düştüm. Yoksa ben onlara biliyordum.